Kur'an Aşıkları Derneği Genel Merkezi Kadınlar Grubu Regaib Kandili'ni kutladı. Programda ilahiler okundu, dualar edildi.
Kur'an Aşıkları Derneği Genel Merkez Bayanlar Grubu Regaib Kandili'ni kutladı. Sunuculuğunu kurs öğreticisi Zehra Çelik'in yaptığı program okunan mevlidle başladı. Programda ilahiler okundu, dualar edildi.
Ve Rabbim bugünü öyle bir bereketli kıldı ki hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu anmakla meşgulüz, aynı zamanda da mübarek Regaib Kandilini de birlikte kutlamaktayız.
Programın sonunda misafirlere Dernek Genel Başkanı Fethi Küçük tarafından yazılan Peygamberimizin Dilinden Dualar isimli kitap hediye edildi.
Kur'an Aşıkları Derneği Kur'an'a hizmet eden bir dernek. Bununla ilgili çalışmalarımız var, yaz kurslarımız var. Bundan bahsetmek istiyorum. Bu sene Eyyübiye'de, Bağlarbaşı'nda ve Karaköprü'de yaz kursu açacağız küçük çocuklarımız için. İnşallah çocuklarımızı oralara bekliyoruz. Aynı zamanda yaz Kur'an kursumuz bizim 15 Haziran'da başlayıp 15 Eylül'de veda günüyle bitiyor. Yani bizim Kur'an kursumuz 1,5 aylık değil, 3 aylık hanımlar. Onu da duyurmuş olayım. Yine genel merkez binamıza servislerle çocuklar gelip gidecekler. Onu da duyuralım. Evi uzak olanlar servislerle de çocuklarını gönderebiliyorlar. Yine bu sene yeni bir çalışmaya imza atıyoruz. Eylül'de inşallah erkek hafız okulu açıyoruz. Hafız kursu yatılı olacak inşallah. Vali Camisi'nin orada bir ev satın aldık. Bir tane abimiz vesile oldu. İnşallah orada erkek çocuklarımızı hafız, aynı zamanda İmam Hatip talebesi olarak yetiştireceğiz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul Min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Evet sevgili ablalarım, bizleri buraya toplayan, burada bulunmamızı sağlayan, buraya gelmemizi sağlayan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ve kendisinin anılmasına vesile olan, onu anmamıza vesile olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da sonsuz selat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün burada alemlerin efendisi, Allah'ın Habibi, Habibim diye sevgilim, sevdiğim diye sevdiği Allah'ın Habibi, Resulü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı anmak için bulunmaktayız. Ve Rabbim bugünü öyle bir bereketli kıldı ki hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu anmakla meşgulüz, aynı zamanda da mübarek Regaib Kandilini de birlikte kutlamaktayız. Ve inşallah sevgili ablalarım, buradan çıktığımızda da heybelerimiz iki kat sevapla dolu olarak buradan çıkmayı Rabbim bizlere nasip etsin diye duada bulunalım. Başta tabii ki Mevlüt hanlarımızdan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili mevlüdümüzü dinledik, güzel ilahilerimizi, şiirlerimizi dinledik. Sizden istirham ediyorum, burada bulunduğumuz sürece dilimizden salavatı düşürmeyelim.
Gelmiyor. Niye? Yok edemiyorum. Benim misafirim de belki akşam olur. Daha görümcem ölmüş, daha yeni duymuşlar. Eski komşularım dedi. Çok eski.